İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan sizlere kucak dolusu selamlar. Bugün sizlere yumuşacık poğaça tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım? Hemen tarifine geçelim. Ben kabıma bir bardaktan bir parmak eksik ılık suyumu ve sütümü alıyorum. Sütümü de ilave ettikten sonra 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir paket instant maya ve hemen makinemi çalıştırıp şekerimin ve mayamın eriyene kadar karıştıralım. Şekerimiz ve mayamız eridikten sonra bir adet yumurtamızın akını ilave ediyoruz. Üzerine yine bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımızı ilave ettik. Daha çok poğaça yapmak istiyorsanız bardak ölçüsünü artırabilirsiniz. Benim ölçüm bir tepsilikti. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Unu ölçtüğüm bardak ölçüm 250 milidir. Ben toplamda 3,5 bardak un kullandım. Ve üzerine 1,5 yemek tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. 1,5 tatlı kaşığı tuz çok diyorsanız şekerimiz fazla olduğu için tuz derecesini ayarlayacaktır. Onun için fazla kattık. Bu poğaçanın özelliği şekerinin çok olması. Gerçekten çok güzel, yumuşacık, puf puf bir poğaça olacak arkadaşlar. Dediğim gibi 3,5 bardak, 3 bardağını ilave etmiştim. Unumuzu her zaman söylediğimiz gibi kontrollü eklemekte fayda vardır. Yumurtanın büyüklüğü veya unun kalitesi farklılık göstereceği için kontrollü eklemekte fayda vardır. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde dönüş yaparım. Benim hamurum çok güzel bir şekilde yoğruldu. Hamurumuzu ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapacağız arkadaşlar. Bu hamurun özelliği poğaçanın özelliğidir. Hemen kabımda spatula ile şöylece bir toparladıktan sonra hemen üzerine strecimizi çekip hemen kabımızın üstüne de bir bezle örtüp iki katı kadar kabarana kadar bekleyelim. Gördüğünüz gibi benim hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen strecimizi açıp hamurumuzun mayasını, havasını alalım. Mayalı hamurlarda her zaman bunu sizlere hatırlatmaya çalışıyorum. Mayalı hamurların havasını almazsak hamur işlerimizden maya kokusu ve maya tadı alırız. Hemen un serptiğim masamın üzerine hamurumu çıkartıyorum.
Hemen şöyle kabaca hamurumuzu toparladıktan sonra silindir haline getirip bezelere bölelim. Hemen bir hamur kesme kartımla göz kararı olacak şekilde bezelere ayıralım. Ayırdığımız bezeleri büyükten küçüğe takviye edip hepsini eşit bir şekilde yuvarlamaya çalışalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan da bakıp yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum gerçekten ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Tekrar ben un serptiğim tepsime bezelerimi yerleştiriyorum. Bezelerimi de üstünü kapatıp bir 10-15 dakika kadar tepsi mayası yapacağız. Benim poğaçalarım çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi bezelerim. Hemen bir tanesini alıp şekil vereceğim. Avucumun içinde hafifçe açtırarak ben 400 gram kadar peynirimi rendeledim. Beyaz peynir kullandım ben bugün. Hemen içerisine bolca peynirimden ilave edip hamurumuzu şekilde gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Hamurumuzun altını güzel bir şekilde kapatalım ki peynirimiz yağlı bir peynir olduğu için pişerken akma yapmasın. Ben yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime poğaçalarımı hemen diziyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Her zaman söylüyorum, çok merak ediyorum. Nerelerden izlediğinizi bana yazarsanız çok mutlu olurum. Bu poğaçayı da kesinlikle yapın, deneyin diyorum. İnan ki sabah yaptım, akşama kadar tepsi bitti, kimseye kalmadı. Gelen giden derken helal hoş olsun, mübarek cuma günü paylaştık. Yediler arkadaşlarımız, konu komşumuz geldi ve herkes bayıldı, gerçek söylüyorum. Bunu yapın. Benim tavsiyelerime uyarak yaparsanız siz de poğaçalarınızdan çok memnun kalacağınızdan eminim. Poğaçalarımı yaparken ben fırınımı açtım. Fırınım ısınana kadar tepside tekrar bir 10 dakika kadar mayalanmasını sağlayacağız. Ben yavaş yavaş poğaçalarımı da bitirmeye başladım. Hemen üzerini kapatıp bir 5-10 dakikada tepside mayalanmasını sağlayalım. Böyle yaparsanız arkadaşlar poğaçalarınızdan gerçekten çok memnun kalırsınız.
Ben kenara ayırdığım bir adet yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı su ilave ettim. Birer tatlı kaşığı ilave ettim. Siz isterseniz yarım çay kaşığı pekmez de ilave edebilirsiniz. Ama suyla yağı karıştırdığınız zaman hem daha parlak hem sürülmesi ipek gibi sürülecektir yumurta sarınız. Ben sadece yumurta sarısı sürdüm. Üzerlerine susam veya çörek otu ilave etmedim. Sizler arzu ediyorsanız, seviyorsanız susam veya çörek otu da ilave edebilirsiniz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra ben hemen tepsimi fırınıma veriyorum. 180 derece alt üst fanlı ayarda fırınımı açtım, ısındı. Fırına verdim ve hemen fırından çıkan poğaçalarımı sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Dediğim gibi yumurta sarısına hem su hem yağ ilave ederseniz böyle güzel poğaçalar elde edersiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık puf puf olmuşlar. Siz poğaçamın güzelliğini izlerken ben de videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. O değerli yorum ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Gördüğünüz gibi poğaçam puf puf olmuş. Yapın, deneyin diyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.